Bu adam senin nasıl sevgilin oluyor? Ya böyle adamlarla ne işin var senin? Ben seni hiç tanıyamadım mı? Ne zamandan beri sürüyordu bu ilişki?
iki bin ikiden beri.
Altı yıl. Babamın yanına girmeden önce yani.
Bana yardım edin Zeynep Hanım. Bana yardım edin.
Buket, bildiklerini anlatmazsan nasıl yardım edebilirim?
Bildiklerimi anlatsam da ispat edemem ki. Semih de öldü. Semih Mithat Bey öldürdü. E, eminim. Beni de öldürecek.
Ne biliyorsun ki?
Beni de öldürecek.
Bir şey yapamaz, söyle.
Onun her yerde adamı var. <laughs> Bugüne kadar yaptıklarının hangi birini ispat ettiler ki? Hep Semih kullandı, hep. Bütün pis işlerini ona yaptırdı. Sonunda da ondan kurtuldu.
Buket, bak bildiklerini anlatırsan bu sefer kurtulamaz.
Babanızın ölümü intihar değildi.
Sekreterinin Semih'in sevgilisi olduğunu bilmiyordun yani.
Buket daha önce babamın sekreteriydi. Meğer onlar yerleştirmiş. Babamın intihar etmediğini biliyordum zaten. Sahte rapor hazırlamışlar. Güvenlik kamera kayıtlarını değiştirmişler. Belki tetiği çeken ölen Semih'tir ama babamın katili Mithat Ateş'tir. Dosyanın yeniden açılmasını istiyorum.
Ben bu dosyayı zaten hiçbir zaman kapamadım Zeynep Hanım. Ama siz zaman zaman menfaatiniz gereği Mithat Ateş'in hep yanında oldunuz. Ben davamdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Ama suçunu ispat edecek, onu ömür boyu içeri atacak delilim henüz yok elimde.
Size o delilleri kendi elimle getireceğim. Şu an yılanın ininde sayılırım. Bana güveniyor. Bir süre dostmuş gibi davranıp size getireceğim onu.
Bu sefer size güvenmek istiyorum.
Babamın katili cezasız kalmayacak.
Bir emriniz var mı efendim?
Hayır, git sen.
Peki.
Yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı size efendim?
Yalnız bırak beni.
Peki.
Osman arabayı getirsin, şirkete gideceğim.
Peki efendim.
Mithat amca!
Günaydın Zeynep.
Niye hastaneden çıktığını söylemedin? Şimdi oradan geliyorum. Dün taburcu oldu dediler.
O odada öyle yatmaya daha fazla dayanamadım.
Ne oldu? D N A testi belli oldu mu? Mithat amca.
Evet Zeynep, belli oldu. Halil benim öz oğlum. Benim oğlum.
Halil biliyor mu?
Sonucu benden önce almış.
Ne dedi?
Odaya dönmedi, çıkmış gitmiş hastaneden. Konuşmadık yani. Hiç konuşmadık.
İyi görünmüyorsun, keşke gelmeseydin.
İyiyim ben.
Sen sonucu aldıktan sonra niye aramadın Halil'i? Cesaret edemedin değil mi? Kahve içer misin?
Hı hı. Halil sorsana.
Alo? Halil Bey geldi mi? Peki. Gelmemiş, aramamış da.
Ah.
Şu Semih denen adam bizim Buket'in sevgilisiymiş. Sen biliyor muydun?
Nereden bileyim, o adamla bir ilgim yoktu ki benim.
Buket'in savunmasını ben üstleneceğim, haberin olsun. Yoksa işleri karıştıracak.
Ne gibi?
Acısını hafifletmek için başkalarını suçluyor. Semih'in kullanıldıktan sonra işi bittiği için öldürüldüğünü söylüyor. Onun bütün işlerini biliyormuş. Birer birer ortaya döküp intikam alacakmış.
Acılı bir kadının hezeyanı. Zavallı.
Hı. Birileri dikkate alıp kurcalarsa pek iyi olmaz.
Ben bu bakımdan çok rahatım Zeynep. Sen niye rahatsız oluyorsun?
Bilemiyorum. Mezar olayını da bir tek ben biliyorum diye bir laf attı ortaya. Ne demek istediğini anlamadım.
Sekreterinin hayal gücü bayağı genişmiş.
Yine de söyledikleri benim canımı çok sıktı. Bir sonuca varmasa bile yeni soruşturmaların açılmasını istemiyorum. Ucu şirkete dokunuyor. Onun için bu kızı benim yönlendirmem lazım. Aklın Halil'de. Ben arayayım mı?
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Çok mu ağrıyor?
Önemli değil.
Nereye gidiyorsun?
İşim var.
Ne işin var bana da söyle. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
O zaman deme.
Haklı çıktığıma üzüldüm. Doğruyu söylediğim bilimsel olarak da kanıtlandı artık. Biliyorum senin için çok zor bir şey ama gerçeği kabul etmek zorundasın. Mithat Ateş'in oğlusun. Bu fikre kendini alıştırsan iyi olur. Çok üzgün ama baba diye boynunu atlamanı beklemiyordu herhalde.
İşin yok mu senin? Yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Ondan aldığım hisseleri sana vereceğim Halil. Hepsini. Karşılığında hiçbir şey istemiyorum.
Sen hisseleri elde edebilmek için çok emek harcadın. Niye böyle karşılıksız veriyorsun?
Babamın katiliyle iş yapmış olmak istemiyorum. Babamı Mithat Ateş'in öldürdüğünü biliyorum. Buket'le konuştum. Ondan çok şey öğrendim Halil. Artık çekişmeyi bırakıp güçlerimizi birleştirmenin zamanı geldi.
Sana hiç güvenmiyorum. Hiç. Yeni bir numara peşindesin değil mi?
Birlikte hareket edersek onun suçlarını bir bir ispat edebiliriz.
Bu konuda yardım isteyeceğim en son kişi sensin.
Hı. Evet, bana güvenmemekte haklısın. Çünkü hala senden sakladığım bir şey var. Bir kasa anahtarı. O kasada muhtemelen onun suçlarının kanıtları var. Sağlam deliller var. Bir tek sen ve Mithat Ateş açabiliyor kasayı. Anahtar onda.
Nerede bu kasa? Bankada mı?
Evet, Bosna'da bir bankada. Bana inanmıyorsan komiser Ömer'e sor. Çoğu bilgiyi onunla paylaştım. Sen ister yardım et, ister etme. Ben babamın katilini yakalatacağım ve cezasını çektireceğim ona.
Bosna'ya gideceğim.
İyi olur. O kasada her ne varsa Mithat Ateş'in sonunu getirecek. Ne zaman gideceksin?
En kısa zamanda. Menekşe ile birlikte giderim.
Balayı için uygun bir zaman değil Halil.
Karımı yalnız bırakamam. Onu gözümden ayıramam. O benim her şeyim.
Biliyoruz. O kadar çok söyledin ki beynime kazındı artık. İşime bakayım. Konuşuruz yine.
Efendim Zeynep.
Günaydın. Geçmiş olsun mu diyeyim yoksa?
Günaydın.
Şimdi komiserle konuştum. Neler olmuş?
Oldu bir şeyler işte.
Yine kaçmış değil mi?
Evet.
Bu adam senden ne istiyor?
Öğrenemedim. Ben sadece Halil'i uzak tutmak için devreye girmek istedim.
Senin işlerin başında olduğunu anladı demek ki. Semih'le bağlantısı kesilince seni aradı.
Zeynep, ne oluyor? Ha? Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Hayır tabii ki. Bu adam çok tehlikeli. Manyağın teki. Uzak dur diye söylüyorum.
Tamam, dikkat ederim.
Bugün Semih ve Buket'in dosyalarıyla ilgileneceğim. Öncesinde bir oturup konuşsak diyorum.
Zeynep'ciğim yorgunum, hiç uyumadım.
Anladım. Konuşsak iyi olurdu.
Şimdi işim var Zeynep, sonra lütfen, tamam mı?
Peki, sık boğaz etmek istemiyorum seni. Sonra ararsın.
Tamam, tamam görüşürüz.
Sabah şerifleriniz ayrı olsun Zeynep Hanım. Gir. Gir. Gir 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 gir. Heh.
Ne istiyorsun benden?
Önce sakin olmanı istiyorum. Sakın bir aptallık yapma. Yersin iki taraflı kurşunu. Ha güvenliğe hiç bakma. Şimdi bir kenarda dinleniyor. Nazara gelmiş. Kurşun döktüm biraz. Geç. Geç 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 geç. Otur. Otur. Nihayet tanıştık ha.
Ne yapacaksın bana?
Akıllı olursan sana hiçbir şey yapmayacağım. Sen benim için bir şey yapacaksın. Hiç şakam yok. Kaç kişi öldürdüğümü biliyor musun? Sonuncusu dışarıda. Şimdi... Hadi kalk bana yiyecek bir şeyler hazırla. Açken daha sinirli olurum. Hadi, hadi. Dur. Ver bakayım. Bana kazık atanları hiç affetmem. Kaşınma anacığım. Hadi.
Semih'ten ümidini kesince Mithat'ı aradın öyle değil mi?
Ben Semih denen adiye hiç güvenmedim ki. Son bir şans vereyim dedim. Yine kelek attı. E, günah benden gitti derim ben de.
Ne yaptı?
Polis de tuzak kurdu bana. Dün Mithat adisinin yaptığı gibi. E dönek bunlar. Adi. Yapmadıkları alt kalmadı. Şimdi bir de polisle ortak iş yapıyorlar.
Semih öldü.
Nasıl öldü?
Bir binanın çatısından yere çakılmak suretiyle. İntihar etmiş olabileceğini düşünmüyorsun herhalde.
Kim öldürdü? Mithat değil mi? Değil mi?
Halil. Dün akşam da Halil kurdu sana tuzağı. Mithat amcanın bir suçu yok.
Nereden biliyorsun? Bana bak. Benimle oyun oynamaya mı çalışıyorsun? Ha? Ne Halil'i? Halil ne bilecek benim orada olduğumu? Ha?
Nereden öğrenmişse öğrenmiş. Halil bekliyormuş seni orada polislerle birlikte.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Komiserle konuştum bugün. Semih'in sevgilisinin avukatı benim. Mithat amca bakmamı istedi bu davaya. Halil'e çok kızgın. Nefret ediyor Halil'den. Bir an önce kurtulmak istiyor ondan. Sen de böyle olduğunu biliyorsun. Onun için aramadın mı zaten onu?
Evet.
Bil diye söylüyorum. Mithat amca sana tuzak muzak kurmadı. Halil kurdu. Halil.
Tüh be. Bileydim orada olduğunu. Vallahi bitirirdim dün gece işini. Hay Allah. Ulan bak üzüldüm şimdi ha. Bak. Eğer yalan söylüyorsan ilk önce seni öldürürüm. İlk önce seni.
Yalan söylemiyorum. Düşmanlarımız aynı.
Sen niye nefret ediyorsun Halil'den? Menekşe'den kıskanıyorsun değil mi? Menekşe'den kurtulmak için aramıştın bizi de. Sen verdin telefonda adresi.
Evet, ben verdim.
Hala ümidin var mı Halil'den?
İstemiyorum artık.
<laughs> Neden? Bak ben intikamımı aldım. Kafam rahat. Oh!
Ben de intikamımı senin sayende alacağım inşallah. Söyledim sana. Düşmanımız aynı.
Keşke seninle daha önce tanışsaymışız. Tüh! Bak.
Korkma. Ara bakalım. Mithat amcanı da gelsin.
Arayıp sana mı vereyim?
Hayır canım. Benim burada olduğumu bilmesin. Gelince sürpriz olsun. Anlattıklarının ne kadarı doğruymuş, gelince bir de ondan dinleyelim. Her ihtimale karşı hazırlıklı olalım, değil mi? Şşş. Sakın bir yanlış yapma.
Of. Efendim Zeynep.
Günaydın Mithat amca.
Sen uyanamadın galiba. Bugün ikinci günaydın deyişin bana.
Ee, evdeyim, çıkmadım daha. Yo, hasta falan değilim.
Sen benimle mi konuşuyorsun? Ne oluyor?
Ee, Mithat amca ben şirkete gelmeyeyim. Şu dava üstünde çalışacağım. Dünkü konuştuğumuz dava vardı ya. Önemli belgeler var elimde.
Ne davası Zeynep? Ne saçmalıyorsun? Senin yanında biri mi var?
Evet. Tabii tabii.
Uzatma.
Kim?
Halil'le ilgili mi? Tamam, dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Dünkü dava?
Evet, avukat Ömer Bey'in takip ettiği.
Avukat Ömer mi? Komiser mi yanında?
Hayır hayır, ee, onun takip ettiği dava.
Mustafa.
Evet.
Hemen geliyorum.
Bekliyorum. Geliyor.
Niye uzattın o kadar lafı?
İnandırıcı konuş dedin. Ben de onu buraya getirecek bir yalan attım. Daha ne istiyorsun?
Halil Malil ne dedi?
Ee, onun da Halil'le ilgili bir planı varmış. Gelince öğreneceğiz.
Sen çekil, ver anahtarı.
Üstünde efendim.
Aa. Sıkı dur Olga. Biraz inişli çıkışlı olacak. Uçabiliriz de ama bu kadar eğlenceli olmaz.
Aç.
Hoş geldin Mithat amca.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mithat amca.
Mustafa?
Ya. Ben Deniz.